Evet, programın başında da söylediğimiz gibi üzüntülerinizi de mutluluklarınızı da paylaşıyoruz. Ve şimdi sırada Biz Evleniyoruz bölümü var. İlk olarak sizi Almanya'nın Wuppertal kentinde yapılan Sevgi ile Mehdi'nin mutlu günlerine götürüyoruz. Düğün merasimi sırasında davetliler gönüllerince eğlenirken gelin ve damatın mutlulukları yüzlerinden okunuyordu.
Baktı kara yüreği göz göz yara, den alımdan ayrılmam, çekseler beni dara, den alımdan vazgeçmem,
Ve bu mutlu, eğlenceli mekandan ayrılıyoruz. Tabii çifte ömür boyu mutluluklar dileyerek. Hemen Paris'te yapılan Resul ve Fatoş'un düğün törenine konuk oluyoruz. Burada bizleri ve davetlileri Çağdaş Saz Grubu karşılıyor. Grup yaptığı müzikle davetlilere unutulmaz bir gece yaşatarak çiftin bu mutlu günlerini adeta hafızalara kazıyorlar.
Senden korkmadım ki isterim seni. Daha senden korkmadım ki özlerim seni.